Sizdeyiz Güneş Arıcılık.
Evet, bir bakalım bakalım. İçeride soba yanıyor mu? Kalorifer mi yanıyor? Klima mı çalışıyor? Elektrikli ısıtıcı mı var? Ne var? Bakalım bir. Hissedelim hangisi? Sanki doğalgazı açmış. Soğukta doğalgaz ısıtır. Şöyle bakalım. Mübarekler. Kapatalım, üşümesinler. Güzel.
Bir şey sorabilir miyim?
<clears throat> Evet. <clears throat>
Arıların önlerinde yerde sanki büyük bir katliam olmuş.
Katliam değil. Kapatmadan şunu göstereyim. Yalıtım malzemesi üstte. 1 santimlik XPS. Bunun adı XPS diye geçiyor. Şiddetle tavsiye ederim. Bu olmak zorunda değil ama üstte yalıtım olmak zorunda. Bu havalarda hiç gözünüz arkada kalmıyor. Üstüne de şöyle ağır bir taş. Herhangi bir yıkılma, devrilme gibi bir şey olmasın istiyorsak bunu da koyduğumuz zaman her şey yolunda. Arının önündekiler ölmüş olanlar cenaze hizmetleri diyoruz biz buna. İçeride ölenleri dışarı atıyorlar. En yakın burası olduğu için kovanın uç tahtasını atıyorlar aşağı. Hava güzel olsa şey yapar. Uzaklara götürmeye çalışır arılar ama şu anda hava elverişli olmadığı için hemen dışarı atıyor, bırakıyor.
Yani herhangi bir sönme kaynaklı değil.
Yok yok yok, normal. Mesela bunda çok
Ya ben acemi olarak şey düşündüm.
yok.
İçeride bir katliam olmuş gibi.
Aslında nüfusu fazla olan da olur bu. Az olan da olmaz. Bunda o da mesela nüfusu fazla olan. Bunu da bir açalım mı? Bak merak ettim mesela.
Olur.
Çok
Evet, ben merak ettim. Yani şeyde de var. Ağzında da çünkü çok fazla ölü var.
bakalım.
Şöyle.
Islanmasın, ıslanmasın. Bak, kek var. Kek koymuşuz. Mübarekler burada. Şuraya gösterir misin?
Oo.
Bak ne kadar ölü var.
Dur az ışığı yakmam lazım.
Bak. Bayağı ölüm olmuş.
Evet, çok fazla ölüm var.
Kapatalım.
Bu şimdi
Bunlar zaten ölecek olanlar. İçeride fazla yakıt tüketenler, bal tüketenler, vadesi gelmiş olanlar.
Yani doğal bir süreç.
Doğal bir süreç.
Şeyi koymadın.
Bu şey olduğu için koyamıyoruz. Kekten dolayı bombe yaptı. Koyamadık. Durum bu. Selamlar. Görüşmek üzere inşallah.